Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle karşımda video çekeceğiz. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar geçtik. Kardeşim bir yarım saatte gelir. Kardeşim burada. Ölmüş. Bir bakayım kalbi atıyor mu arkadaşlar? Ben bir laf bakmam lazım. Atmıyor. Arkadaşlar hiçbir şey atmıyor bugün. Ne olmuş ona? Şimdi hemen. Ben hayalet. Bu kardeşi ben öldürdüm. Bu kimin kardeşi? Bakın öldürdüm onu. Ölüyor şimdi. Cesedini fırlatacağım. Ölüyor. Onun abisi de gitti. Hepinizi öldüreceğim. Durun siz. Arkadaşlar onun mezarına koydum. Bakın. Onu buraya koydum. Mezar olmuyor, onu buraya koydum. Onu oraya koydum. Bir daha çıkamayacaksın oradan. Tamam mı? Söz. Bir daha çıkamayacaksın buradan.
Ne oluyor lan? Bugün çok pis şeyler yaşadım ha. Çok pis.
Ne yaptın kardeşim ben? Ben de yatıyordum. Sen rüya mı gördün?
He.
Ne rüyası, rüyanda neler oluyordu?
Hani biz beni öldürüyordu. Sonra mezar gömüyordu.
Oha. Birisi kardeşimi mezara koymuş.
Merhaba.
Ben de bilmiyorum. Bu da sen beni rüyanda gördün mü?
Gördüm. Sen beni öldürüyordun.
Ben öldürmüyordum. Bir tane hayalet öldürdü sen. O nasıl bir hayalet? Simsiyah mıydı?
He.
Aa. Ben senin yanına gelmiştim. Gitmiştim sonra evime.
He.
Arkadaşlar kardeşime çok pis olaylar gelmiş. Lütfen videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Görüşürüz. Bye.